Merhaba dostlar. Ee, bugün yağmur vardı ama hava daha düzeldi biraz. Güneş var. Gayet güzel, rüzgar da yok. Ee, yerler ama çamur, yağmur yağdığından dolayı. Ee, gelirken çok yollar çamurlu olduğu için e, bisikletin tekerleği e, ağırlıktan da dolayı çamuru topladı topladı. Çok yoruldum. E, şu an geldim. E, yoruldum, oturdum biraz. E, tabii yolda eşlik eden köpekçikler var, yavrular var. E, Buz Mavi'yi biliyorsunuz. Videosunu çekmiştim. Mavi gözlü Buz Mavi'yi. E, o da geldi. Gel kızım, gel. Gel. Buz Mavi gel kızım. Gel göstereceğim seni, gel. Gel. Şurada. Oh, yoruldum, oturdum. Güzel kızımız. Hadi kızım. Oturuyorlar. Heh. Benim bisikletimi kokluyor bir tanesi. Bu kızımız da Krem Kız. Krem Kız da beni çok sever. Hep benimle birlikte göstereyim Krem Kızı. Krem kızım. Krem kızım. Ha? Anneciğim. Anneciğim. Oy krem kızım. Tamam. Hadi bakalım. Gel. Gel krem kızım. Of of, biraz dinlenelim. Hadi krem kızım. Hadi. Bak krem kızım kameraya. Hadi. Ha, oy kızım. Tamam. Kızım. Oy anneciğim benim. Oy. Oh. Hani bak. Bak kameraya. Bak. Bak ablalara, abilere bak oraya kameraya. Ha? Tamam mı? Hadi.